Merhabalar, ben e, klinik psikolog Merve Akdeniz. Hane Psikolojik Danışmanlığı'nın kurucusuyum. E, peki Hane Psikolojik Danışmanlık e, firması ne iş yapar? Psikoloji alanında danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Yerimiz, merkezimiz Bakırköy'de, e, İncirli'ye yakın bir mevkide Kartaltepe mahallesinde bulunmaktayız. E, kurumumuzda tabii ki çeşitli meslektaşlarımızdan da yine hizmet alabileceğiniz gibi benden de e, direkt olarak danışmanlık hizmeti alabilmektesiniz. E, bireysel alanlarda e, ve çift ve evlilik sorunlarınıza yönelik olarak danışmanlık alabilirsiniz. Sorunlara kısaca bakacak olursak işte evlilik öncesi stresi, evliliğe hazırlık aşamaları, çift sorunları, evlilik sorunları, bireysel sorunlara baktığımızda işte depresyon, anksiyete, kaygı bozukluğu, sosyal fobi, sınav anksiyetesi, yeme bozukluğu gibi konularında yine aynı şekilde merkezimizden destek alabilirsiniz. Eğer ki e, yerimiz size yakınsa, terapi almak isterseniz, danışmanlık hizmeti almak isterseniz her zaman sizi bünyemizde, kliniğimizde ağırlamaktan e, mutluluk duyarız. Gelin tanışalım ve hayatınıza güzel bir birlikte e, yeni bir soluk getirelim. E, herkese mutlu günler, güzel bir gün diliyorum.